Number One Star programı başladı. Konuğumuz Ayda.
Merhaba.
Burada alkışlar giriyor.
<laughs>
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, süperim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki geldin. Ayağının tozuyla geldin. Ee, yurt dışından geldin.
Evet, pastalarla geldim.
Ee, çok güzel bir şarkı yaptınız. Aşk şarkısı. Bunu konuşacağız. Ee, müzik hayatını konuşacağız. Ondan sonra bundan sonraki zaman diliminde planladığın şeyleri. Seni biraz daha yakından tanıyacağız. Ee, aynı zamanda yurt dışında neler yapıyorsun? Hangi aralıklarla Türkiye'ye geliyorsun? Ee, özel hayatını konuşacağız.
<laughs> Oo, okey. Tamam.
Varsa tabii.
<laughs> Deni, deni, deneyebiliriz.
Sevgili Ayda ve Önder bize gelirken Emrah kardeşimizle beraber, daha önce Emrah e, bizim şirkette çalışıyordu. Kendisi şimdi şirket sahibi olmuş.
<laughs>
Number One böyle yapıyor. Şanışer'le düet yapmak nereden aklına geldi?
O aslında o bana ulaştı. Böyle bir projem var. Ee, işte bir akustik serisi hazırlıyorum. Seninle de bir şeyler yapmak isterim dedi. Bir şarkı var aklımda.
Nereden görmüş sizi? Daha önce tanışıyor muydunuz?
Ee, Daha önce tanışmıyorduk ama Instagram'dan bana ulaştı. Ee, projeden bahsetti.
Çok iyi.
Ben de yazdım, döndüm ona. Ee, çok da teşekkür ettim. Ee, hangi parça falan filan. İşte numara değiştirdik. Aa, şarkıyı bana dinletti. Aşk, aşk şarkısı. Dinledim, çok hoşuma gitti. Ee, sonra işte hani belki alternatif belki var aklımda. Dedim başka şarkıların.
Alternatif var.
Al- alternatif var mı?
Ay, alternatif var dedin, tamam.
Başka alternatif. Ay evet ya, dilim dönüyor heyecandan.
Estağfurullah.
<laughs>
Evet, sonra
Sonra dedim başka alternatif parçaların var mı dinleyebileceğim?
alternatif yok dedi.
O da dedi yok. Evet aynen o yok dedi.
O da dedi.
Ee, ben bay- <laughs> ben başka alternatif <laughs> istiyordum.
Sen ne istiyor dedin sen? Neden mi mesela bu şarkı güzelmiş? Neden alternatif istedin?
Hani ne bileyim dedim belki başka bir parça da mı?
Hareketli falan belki olur dedin.
Ee, ya ne bileyim aslında parçaya çok yükselmiştim ama dedim e, yine de bir dinlemiş olayım başka bir şeyler de var mı diye. O direkt yok. Bu şarkı olacak, bu şarkıyı söyleyeceksin.
Buraya bir buraya bir burayı bir pauzuyoruz.
Evet.
Arkadaş Şanışer mesaj atıyor. Şarkı beğenmiyor ya.
<laughs> Hayır hayır öyle bir şey yok.
Bak Şanışer.
<laughs> Sarp.
Şanışer'in gerçek ismi neydi? Sarp. Bana mesaj atman lazım. Yanlış yapıyorsun.
Yok, tamamen yanlış anlaşılıyor ben.
Neyse ki ben de artık kararımı verdim. Çakal'la bir proje yapmaya karar verdim.
<laughs>
Evet, e, güzel yani böyle bir alternatif var mı diye. Sonra baktın, okudun.
Evet.
E, ama sen Londra'daydın ya da İngiltere'deydin. Oradan okudun mu yoksa buraya mı gelip okudun?
Yok orada, ay dur bir dakika, yok pardon. Orada okumadım, hayır.
Nasıl olmuş ya, bir dakika.
Şarkıyı e, beraber burada söyledik. Canlı söyledik.
Hiç demo memo yollamadın mı?
Demoyu em,
Böyle telefona da olsa yollamadın mı?
hmm, yok yok hayır öyle değil.
Hmm.
Sadece şarkıyı dinledim. Şarkıyı ezberledim.
Sonra atladın geldin burada okudunuz.
Sonra buraya geldim aynen. Ee, burada birkaç işlerim vardı. O da işte konser konserleri vardı. Ee,
Burada birkaç böyle babasından kalma, dedesinden kalma oteller, beş yıldızlı oteller ondan sonra vesaire. Onların kiraları, miraları.
<laughs>
Zor, yorucu, yorucu.
Sonra e, ben e, işte e, çağırdı işte bir, bir şekilde hani benim e, benim de vaktim dardı, onun da vakti dardı. Ertesi günü uçacaktım başka bir yere.
Okey, yani geldiniz burada okudunuz ve bitti.
Burada şarkı par parçayı söyledik. Evet.
Bu tekli bir proje miydi yoksa onun e, yani bir albüm projesi miydi? Bu yani sadece bu önden single mı çıktı? Yani ne projesiydi?
Ee, işte dediğim gibi bir Acoustic Sessions pro- projesiydi.
O Sessions oldu mu?
YouTube YouTube kanalına her hafta işte e, her, her hafta yeni bir sanatçıyla kendi parçasını yeniden seslendiriyordu.
Hmm. Senden önce çıkan oldu mu?
Ee, benden önce de çıkan oldu. Biz sanırım üçüncü e, haftada çıktık.
Hmm. Ama seninki çok ses getirdi.
Evet.
O da senin e, şarkı seçememenden kaynaklı.
<laughs> Evet.
E, bu şarkı olmaz dememenden kaynaklı.
Onun bir bildiği vardı orada. Yani kesinlikle bu şarkı.
Onun bir bildiği senin bir bilmediğinden kaynaklı olmuş. Tesadüf Allah'tan olmuş yani.
<laughs> Evet, evet. Ki hatta ben orada da ona diyordum ki ya bunu böyle yapsak, şöyle mi çalsak, aranjesi böyle böyle mi olsa, tamam tamam yaparız dedi.
Ya.
<laughs> Hiçbiri olmadı.
Evet. Onun böyle konserlerinde enteresan bir şey var. Böyle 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 gidiyor. Böyle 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 geliyor. Böyle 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 gidiyor. Öyle enteresan. Güzel olmuş. Yani tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Evet.
İlk defa hani bir şarkı bu kadar e, popüler oldu diye biliyorum. E, konuşacağız birazdan.
Hı hı.
Boğaz'da Yangın Var diye bir şarkın da vardı senin.
Evet, ilk çıkarttığım parça o.
O da ilk miydi o? O zaman da çok böyle şey olmuştu.
Evet.
E, ses çıkarmıştın. Onu da konuşacağız. Ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra. Kısa bir aradan sonra buradayız. Evet, e, programımız devam ediyor. Dinlediğiniz gibi bizim stüdyo şu anda cayır cayır e, yanıyor, hareketli. Yaşıyoruz bu hayatı ve stüdyoda da hayat var, enerji var. Ve bu enerjiyle beraber, sevgili Ayda'nın ışığıyla beraber e, hepimizde bir heyecan var. Herkeste bir heyecan var.
Evet.
Şimdi tabii bu şarkı, yani Yangın Var şarkısı, Boğaz'da Yangın Var şarkısıyla aynı değil.
Yok değil.
Yangın Var Halil Sezai'nin söylediği daha önce ama seni coverladığın bir şarkı.
Aynen.
Bunu herhalde internete koydun sen.
Evet.
Herhangi bir böyle profesyonel anlamda bir çıkış yapmadın.
Yok yok yani onu öylesine paylaşmak istedim. Ee, ve o da yani çok beğenildi, çok dinlendi.
Halil Sezai'yi dinledikten sonra Sesini çok beğendi. Yorumu çok beğendi. Bir daha şarkı söyleme dedi Ayda'ya. O gün bugün görüşmüyorlar.
<laughs> Biz hiç görüşmedik biliyor musun?
Telefonda da görüşmüyorlar. Bir gün ben Halil Sezai ilk defa, radyolarda ilk defa Halil Sezai'yi yayına ben aldım. Ertesi gün böyle Etiler'de bir yerde oturuyorum. Bir e, kadıncağız geldi. Sarıldı bana filan. Dedim Allah Allah nereden tanıyorum filan.
Hmm.
Siz dedi Halil Sezai ile program yapan Kadir Çetin'siniz dedi.
Ha.
Bir gücüme gitti. Yani beni Halil Sezai'den sonra.
<laughs>
Ya ben radyocuyum işte dedim yani. Yok yok dedi Halil Sezai ile. Hani öyle falan. Bir daha sarılayım dedi filan. Sarıldı. Sağ ol ablacığım filan dedim. Halil Sezai ile dedi böyle temas kurmuş birisine sarılmak benim için dedi mutluluk falan veriyor. Aa dedim ne güzel ya süper dedim. Sonra Halil Sezai'yi anlattım mı anlatmadım mı bilmiyorum ama. Yani güzel bir yayın, unutulmaz bir yayındı. Herkes Halil Sezai'yi merak ediyor filan böyle ve ben de ilk defa böyle yayını almışım filan böyle.
Evet, evet.
E, müthiş bir sofra kurmuşuz.
Oo.
Böyle acayip bir programdı. Neyse oraya girmeyelim ama e, bu şarkıda hani isyandan sonraki en çok ses getiren şarkılarından birisiydi.
Hı hı. Evet, evet öyle.
Evet. Sen de çok güzel yorumlamışsın.
Teşekkür ederim.
Sonra ne dedi Halil Sezai? Gerçekten samimi söylüyor. Yani çok beğendiğini, e, düet yapmak istediğini falan söyle, söylemedi mi?
Keşke söyleseydi.
Ya ben olsam düet yapardım yani.
Keşke söyleseydi. Vallahi ben e, tanışmaya dahi fırsatım olmadı kendisiyle. E, çok isterdim. E, hatta kendisinden şarkı e, almak da isterdim.
Hala ister misin?
Hala da istiyorum. <laughs>
İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü derler yani. O dönem tabii muhtemelen Halil Sezai'nin yoğun bir dönemiydi böyle.
Hmm,
Böyle işte filmi patlamış, isyan patlamış, her tarafta bu full çekiyor konserler, izdiham falan yani böyle başını kaldıramıyor.
evet, aynen.
Ben hatırlıyorum.
Hmm.
Yani bence kötü bir zamana denk gelmiş. Şu dönem olsaydı en kötü ihtimalle Instagram'dan böyle bir yazışmalar falan olabilir. Birebir iletişim olabilirdi ya da menajerler birebir iletişim kurabilirdi filan. Boğaz'da Yangın Var'ın hikayesi neydi?
Boğaz'da Yangın Var'da ilk çıkarttım e, debut single'ım, single'ım, single'üm oldu.
Süngül'ün kaçta Singül'ün kaçta çıkmıştı? Kaç? iki bin on beş yılında çıkmıştı.
<laughs> Eee, aynen iki bin on beşte eee, şirketten e, şirket tarafından e, çıkarttığım bir şarkıydı. Sözü e, sözü müziği e, Onur Özdemir, Alper Narman, e, aranjesi de Gürsel Çelik'e ait bir şarkımdı.
Evet.
<laughs>
Ben hayatımda bu kadar saf ve bu kadar konuşmayan birisini daha görmedim. Konuşacak arkadaşlar.
Ya dur ama daha yeni geldim yurt dışından. Biraz daha ay tamam öyle mi?
Program bitti. Program. İki dakika kaldı. Nasıl?
Aa hızlı geçmiş.
Neyse ki yarım saat kalmış.
<laughs>
Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, biz bir şarkı daha dinleyelim. Ayda konuğumuz. Ayda'yı konuk ediyoruz. Yeni bir solist, yani yeni değildi aslında. Sizin e, yeni tanımaya başladığınız solistlerden birisi. Biraz da ara verdi aslında. Ben onu da hatırlıyorum değil mi?
Evet, evet.
Biraz da ara verdin sen yani.
Biraz ara verdim.
Dur konuşalım onu birazdan.
Tamam.
Bir reklam arası verelim, sonra devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Programımız sürüyor, konuğumuz Ayda. Neden olmasın, neden olmasın, bir Barış Manço şarkısı neden olmasın dedi Ayda ve işte bu şarkıyı seslendirdi. Bence çok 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 başarılı, ses rengini, sesinin tonunu, sesinin güzelliğini, sesinin performansını, ee, daha ne diyeyim bilmiyorum yani, ortaya çıkaran bir şarkı olmuş. Allah beni pulla beni, senin böyle rengini ya da ne bileyim performansını ortaya çıkaran bir şarkı olmuş. Ne diyorsun?
Aynen. Evet, bence de. Ee, ben bunu aslında biz e, ben bir mashup hazırlamıştım e, YouTube kanalıma.
Hı. Sahnede söylemek için mi yoksa YouTube mu?
Yo, YouTube kanalıma böyle e, birkaç işte ünlü isimlerin e, çok sevilen şarkıların potpourri şeklinde e, böyle kısa kısa söylemiştik.
Okey. Hı hı.
O da oradaydı ve e, o da patladı o video. Sonra insanların yorumlarına bakarak bu şarkıyı çok beğenmiştiler ve oradan şey e, bu şarkının full versiyonunu hazırlamaya karar verdim.
Hmm.
Öyle çıktı yani o hikaye.
E, peki böyle bir cover şarkı daha düşünüyor musun?
Olabilir, neden olmasın ama sıfırdan şarkıdan şu anda yürümek istiyorum. Ee, ama ileride yani tabii ki sıcak bakarım.
Bir Barış Manço şarkısı daha olabilir.
Hmm, var mı aklında bir şarkı?
Dönence.
Oo, evet.
Çok zor bir şarkı.
Onu sahnede de söyleyebiliriz ama söylerim.
Var mısın düeti?
Okey, tamam varım.
Anlaştık.
<laughs>
Ne istiyorsan?
Ne istiyorsan? D J Kadir Çetin'le düet. <laughs> Uuu, ne biçim sıkıntı.
Benim bir arkadaşım dedi ki elini dedi sıkmazsa karşı taraf samimi değildir dedi.
Evet.
Seni denedim.
Evet.
Arkadaşlar elimi sıkmadı. Ben sıktım ama.
Ben direkt sarıldım, öptüm sana.
Yani bunu burada bunu burada söylemesek şu anda yani mahcup oldum yani.
Daha ne istiyorsun? <laughs> Bence de.
Şu an burada bu kadar sap varken seni öptüm demen.
Ama istersen elimde bir daha sıkarım ve beni bilen bilir yani eli iyi, ben sıkı sıkarım.
Böyle bir şey var mı? Yani böyle bir tokalaştığında birisi bana dedi gerçekten yani tokalaştığında elini sıkmıyorsa karşı taraf samimi değildir dedi ama.
Evet. Ama hiç sevmediğim bir şey bu, biliyor musun? Hiç sevmiyorum böyle gelen şöyle elini böyle tutuyorlar ya da böyle ne diyorlar?
Hmm.
Ay, başka bir term kullanacaktım ama şöyle. <laughs>
Evet. Ha yalan, ha merhaba filan hmm, falan.
Yani hiç hoşlanmıyorum ama biliyor musun, çünkü çok önemli.
Evet, evet.
Birine elini verdiğin zaman o sana o ilk verdiğin...
Kolunu kaptırıyorsun. Ha pardon pardon pardon. Ya bizim aklımız başka şeylere gidiyor. Elini verdiğin zaman başka şeyler de mi geliyor arkasından?
Ha öyle mi? Tamam.
Yok yani samimiyet geliyor.
Ama o insana verdiğin ilk e, izlenim ve iyi olması lazım.
Enerji, izlenim. Evet.
Yani öyle...
Bu programda bir de tercüman, tercümanlık da yapıyorum. Şi- Bak mesela yurt dışında bu sıcaklık yok değil mi?
<laughs> Yok.
Nezaket.
Samimiyet yok.
Nezaket var ama samimiyet yok. Bizde de aşırı samimiyet var. Hani evet.
Evet söylemiştin değil mi? Sokakta birbirine.
Bizde de aşırı var mesela. Yurt dışında ay merhaba falan filan. Bizde vay canım benim oğlum oğlum filan böyle böyle sömürüyoruz yani sevgiyi.
<laughs> Ama bir şey değil mi? Ülkeden ülkeye değişiyor. Mesela İngiliz kültüründe kibarlık aşırı derecede bilinen bir şeydir ve çok da gurur duyuyorlar bu konuda. Her şey için e, lütfen derler. Yani bir şey ister misin? Çay istersen, işte bir şey alıyorsan lütfen derler. Her zaman cümlenin sonunda o kurulur. Yapmazsan e, ayıp. Lütfen şunu alabilir miyim?
Ya elli bin elli bin euroluk bir şey al.
Çok teşekkür ederim.
Bir euron çıkmasın vermezler sana. Bizim burada değil elli bin liralık bir şey al on bin liran çıkmasın veya sonra verirsin derler yani.
İskandinav ülkelerde evet öyledir.
Evet.
İngiltereliler bilmiyorum yani o konuda çok deneyimim yok ama İsveçliler o konuda mesela öyledir. Ben okuldayken İsveçli bir arkadaşım vardı.
Hı hı.
O da e, yani işte ne bileyim şeker falan almaya gidiyorduk okuldan e, aramız varken işte bir lira iki lira falan bir şey almak için para istemiştim. Ertesi gün o parayı benden istedi. <laughs> Dedim bu ne ya?
Ya.
Ama yabancı arkadaşlarımızın arasında öyle bir şey istersen yani çok ayıp e, ayıplarlar ama İsveçliler o konuda mesela çok şeydir.
Hı hı. Evet. Evet.
Hesabı ayrı yaparlar. İşte, işte kızlar er- ne diyorlar ilişkilerde yemeğe falan çıktığı zaman ne diyorlar? Al- Alman hesabı mı yapıyorlar?
Alman usulü.
Aynen. Ayrı ayrı ödüyorlar paralarını ama ben bayağı enteresan buluyorum.
Alman usulü derler. Alman usulü. E bizim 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 burada
Burada mesela Türk erkekleri
bizim burada şöyle kadınlar ve erkekler eşit ama e, bütün hesapları erkekler öder.
evet.
Eşitiz ama yani.
Evet.
Ondan sonra özellikle güzel kadınlar karşısında erkekler sürekli yani mesela otomobilin bozuldu, bozuldu. İşte çevre yolundasın veya T M otoyolundasın, burada İstanbul'dan bahsediyoruz.
Hmm.
Veya ne bileyim işte Kuzey Marmara otoyolundasın. Bir Allah'ın kulu durmaz. Ama güzel bir kadının otomobili bozulduysa kuyruk olur öyle yardım etmek için.
Evet. Evet. Ha.
Bacım yardım edelim.
Ya doğru. Güzel.
Gerçekten çok yardımsever bir toplumuz.
Bizim e, erkeklerde şey var.
Ama bazen bazen erkeklere de yardım eden oluyor.
E, hero hero kompleks değil de ne diyorlar ya? Kahraman olmak istiyorlar böyle. O, er- Türk erkeklerde o şey vardı yani.
Kahraman olmak istiyorlar. Evet, evet. Hero. Evet.
Kadının kahramanı olmak. Ama bence mesela hesaba şimdi geri dönüyorum. Bence er, e, kadınların da arada sırada böyle bir şeyler yapması bence güzel bir şeydir.
Mesela lastiğin patladı. Lastiği değiştirebilir misin?
Yok onu bilmem, bilemem ya.
Ama hani eşittik? Şimdi bak en çok tartışılan konular bugünlerde insanlar e, evde
Evet. Yani eşitlik bu mu? Eğer
söylüyorum. Evde erkekler her şeyi yapabilmeli. Bulaşık da yıkayabilmeli, çamaşır da yıkayabilmeli, çocuğa da bakabilmeli ya da cam da silmeli, yardımcıları falan yoksa. Örnek veriyorum işte alışverişi de yapabilmeli vesaire. Kadınlar da yapabilmeli, erkekler de yapabilmeli. Hayat eşit müşterek falan şeyi vardır bizde.
evet, evet, evet,
Ee, aynı zamanda kadınlar da çalışmalı, erkekler de çalışmalı ve ekonomiye katkıda bulunmalı.
evet, evet, bence de.
Ama e, tam da öyle olmuyor işte yani. Sorduğunda da mesela diyorlar ki ya tabii ki kadınların erkeklere oranla kas gücü daha zayıf. Erkekler o yüzden lastik değiştirme konusunda ya da Başka şeylerde daha
Yani elbette bizim e, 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 inkar edemediğimiz bazı farklarımız var ister istemez. Yani fiziksel olarak yani var tabii ki.
fiziksel özellikler diyorsun. Aynen.
Bence ama bir ilişkide e, herkes e, birbirini tamamlama tamamlamasını bilmeli. Hani mesela eğer ben evde yemeği daha iyi yapabiliyorsam bulaşıkları erkek yıkasın derim.
Tabii. Ya zaten erkek yıkamıyor ya da kadın yıkamıyor, makine yıkıyor. O makineye koymak bile
Yani makine yoksa erkek yıkamalı. Yani toplaması ona <laughs> ait oluyor. Niye gülüyorsun ya?
bu garibim yani İngiltere'nin İngiltere'nin köyünden gelmiş makine de yok orada.
Kötü bir şey mi diyorum? Bence öyle olmalı. <laughs>
Kız, o senin dediğin on sene önce, yirmi sene önce bile yoktu.
Yok.
Makineye dizme konusu zaten problem. Nasıl erkeklerden, nasıl tür erkeklerden e, hoşlanıyorsun?
Buraya geldik. Nasıl bu konuya geldik?
Karşı cinste e, neleri bekliyorsun, neleri arıyorsun diye bir arkadaşımız mesaj yollamış.
Benim için her şeyden en önemlisi saygıdır. Her tür ilişkide saygı bence her şeyden daha önemlidir. Çünkü saygı eğer yoksa sevgi olamaz
Evet.
derim ben. Ee, bana en önemli, bu, bu en temelidir yani bence bir aradığım her ilişkide ama e, sadakat, e, yalan.
İlk bakışta, onlar sonraki evreler.
Ha ilk bakışta ha sen fiziksel söylüyorsun.
İlk bakışta. Yo, ilk bakışta hani nasıl insanlar seni etkiliyor? Arkadaş, sevgili, dost, derinliği olan.
Derinliği olan insanlar. Evet.
Bir ara verebilir miyiz?
<laughs> Verelim.
Tabii yani sadece müzikten de konuşmuyoruz. Ee, Number One Star programında.
Kadın eşitliği falan, e, kadın erkek, evet oralara da girdik.
Oralara girdik falan. Şimdi bir de memleket kurtaralım.
<laughs>
Bizim memlekette bir sorun yok. Ne olacak bu İngiltere'nin hali? Bak başbakan bulamadılar. Hey! Hintli başbakan geldi. <laughs>
Evet. Ama biliyorsun Hintliler çok var şu anda e, şey, İngiltere'de.
Tamam da yani İngiliz İngilizler normalde yönetimlerini yabancılara bırakmazlardı.
Kolonizmden dolayı.
Yabancı kökenlilere diyelim. Yani o da İngiliz vatandaşı da.
Evet, evet.
Ne oldu böyle? Demek ki duygusala bağlandı olay. Sen hiç belli olmuyor. Televizyon çekmiyor seni.
<laughs>
Para değiş.
O adamın serveti biliyor musun ne kadar?
Adamın adamın da değil babasının.
<laughs> Neyse artık.
Bir klip arası verelim. Bizden ayrılmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Ayda. Anne baban nereli?
Anne baba. İşte babam e, Tahranlı, Fars, annem de e, Türk.
Annen de Türk.
Türk.
Aslen nereli annen?
Aslen e, a ya çok karışık ama anlatacağım. Çünkü <laughs>
Bir, tamam vazgeçtim. <laughs> Program bitmeyecek anasını satayım. Peki.
annem Doğulu ama kökenler Kafkas.
Okey okey. Kafkas kökenli bir Türk yani. Ne güzel.
Evet.
Annene mi benzetiyorlar seni, babana mı benzetiyorlar? Kaç kardeşsiniz bu arada?
Üç kız, ben ortanca.
Kızlar kime benziyor? Sana benziyorlar mı yoksa?
Ben tek esmerim, diğerleri beyaz.
Tahmin etmiştim.
<laughs> E, anneme benziyorum. Ama babama huy, huy olarak babama benziyorum ama sima olarak anneme.
Bence sen babana benziyorsun. Babanın huyu nasıl ki benziyorsun?
Aa, babam e, şey işte biraz böyle biraz aklı bir karış. <laughs> Yok ya yok, babam aslında çok zekidir.
Biraz çılgın.
Babam biraz çılgındır. Aynen, girişken, çılgın.
Zeki insanlar çılgın olur. Evet, evet. Babayı da biz kurtardık yayında.
Ee, biraz da şey var, hiperaktifliği var. O yüzden o yönden babama çektim.
Evet. Uzun boylusun bir de.
Çok uzun değil ya, normal boy bir altmış yedi. Şeyim var, botlarım var.
Abi otuz santim bot mu var orada ya?
Yok canım, o kadar da değil.
yirmi santim.
Aynen.
<laughs> otuz santim değil, yirmi santim. Yok, o kadar değil ya. O kadar değil. Evet, gayet güzel. Ee, peki enteresan bir hayatın var aslında şimdi baktığımda.
Hı.
Çok acıklı da bir hayat hikayen var senin.
Yani evet.
Biz gülüyoruz ama arkadaşlar, kızın gerçekten çok zor bir hayatı var. Tabii ben biraz gülerek girdim konuya ama ayıp ettim. Bir şarkı dinleyelim.
Dinlesek mi?
Gözler nemlendi.
Must everything come to an end? Can't we just talk it through? I just can't stop thinking about us and all the things we've shared. Bunu geçen de yazdım.
Yeni şarkı. İngilizce yazdın.
İngilizce yazdım, evet. Geçenlerde yazmıştım bu şarkıyı.
Hayatında şöyle bir dönem oldu mu? Bu müzik hayatım olmayacak galiba deyip vazgeçtiğin bir an oldu mu?
İşte e, ilk şarkımı çıkarttıktan sonra bir süre sonrasında e, şirketten ayrıldım ve e, biraz böyle bir takım ba- bazı şeyler yaşadım. E, ve bir takım bazı şeyler, on, bak bunları dört dakikada sığdıramam.
Bir takım bazı şeyler ne mesela?
Bir dahakine çağıracaksın, o zaman <laughs> anlatırım. Kısacası bir takım şeyler, tamam mı? Ondan sonra
Bir şeyler olmuş ama
<laughs>
ne olmuş?
İşte bu e, sektörde olan insanlar beni müzikten soğuttular, kısacası o. Ve e, İngiltere'ye döndüğümde ben müziği bırakmaya e, karar vermiştim. Yani o da öyle, o kadar kötü. Çünkü hayatta sev- en çok sevdiğim şey şarkı söylemek. Beni en çok mutlu eden ve kendimi en e, ben hissettiğim zaman an işte sahnedeyken ve şarkı söylerkendi. Ve o hale bile gelmiştim, düşünebilirsin artık. Ee, ki e, öyle bir dönem geçirdim. Çok hayal kırıklığı yaşadım ben Türkiye'ye gelirken. Çok büyük hayallerle gelmiştim o zamanlar. Çok büyük şeyler yapmak istiyordum. Ve o hale düştüm. Ee, işte İngiltere'de kendime odaklanmaya başladım. Ee, sonralardan işte İngiliz, İngilizce bir albüm falan bir şeyler, öyle bir şeylere, öyle bir şeylere giriştim. Ee, sonradan da birkaç e, çevremdeki insanlar vardı, sağ olsunlar destek çıkıp.
Bırakma dediler. Yine tekrardan işte Türk müziğine devam etmeye başladım. Yani öyle.
Bir gördün, sonra tekrar çıktın.
Evet, evet.
Şimdi mutlu musun?
Şimdi çok mutluyum.
Ee, bir flörtün falan var mı?
<laughs> Nasıl bundan buna geçtin?
Ya ne yapayım şimdi, vakit kalmadı.
Flörtün var mı? Yok, şu anda yok.
Evet. Peki.
Ben hayatla flört ediyorum.
Büyük konuştu. Hayatla flört ediyor Ayda.
Evet.
Senin ne hayatın var lan?
<laughs> Onu öğreneceğiz. Daha çok zaman var.
Daha çok zaman var.
Daha çok burada olacağım ben.
Özel bir program yapmamız lazım bizim.
Evet.
Bu kadar insanın olmadığı,
Sen Halil Sezai'yi böyle masa falan kurmuşsun diyorsun ya.
bu kadar insanın olmadığı, ikimizin stüdyoda olduğu, gerçek duygularını ortaya koyduğun, ağlarken kendini tutmadığın, ağladığın bir program yapmak istiyorum.
Ha. Evet.
Biraz önce ağlarken makaraya vurdun. Bunu da görmemezlikten geldim. Unutma.
<laughs> Tamam, unutmuyorum.
Şimdi bir Türkiye'den yurt dışına açılma, Avrupa ve Amerika'ya açılma hayalleri var ve bunun da asla e, İngilizce şarkıyla olamayacağı algısı var. Yani Türkiye'de yetişen insanların İngilizce aksanları, e, yurt
Bana sorsan herkes Amerika'ya yöneliyor. Niye Amerika? Avrupa'ya yönelin. Avrupa daha mantıklı bir şey bana sorsan.
sen e, doğma büyüme oralı olduğu için, aksanı da çok güzel olduğu için İngilizce şarkı söyleyerek bu işi başarabilir misin yani?
Başarabilirim tabii ama benim ilk niyetim Türkiye'de önce.
İlk niyetin orada olsa, oradaki yapımcılarla görüşsen, oradaki mesela örnek veriyorum Aleyna Tilki diye birisi var, biliyor musun?
Hı.
Yani Aleyna Tilki, belki bilmeyebilir arkadaşlar, yani yurt dışında yaşıyor filan.
Evet, biliyorum.
Aleyna Tilki yurt dışından, Amerika'dan teklif aldı. Bir yapım şirketinden.
Hı.
Türkiye'de adını çok duyurdu filan.
Hı hı.
E, genç, yetenekli vesaire. Ve Warner Music şu anda ona yatırım yapıyor.
Bakın in, in- yurt dışında evet
Ve işte Diplo'lar vesaire, Dua Lipa'nın söz yazması vesaire bayağı büyük işler yapıyor. Ee, bir patlama arifesinde gibi, bir şarkının bir patlama arifesi olur ya, bir, yani bir şarkı patladığında aslında Türkiye'deki diğer kesimin de önü açılmış olacak. Bütün mesele orada bir şarkının patlaması.
öyle mi oluyor? Birisi başarınca diğerleri de mi başarabiliyor?
Bir şarkı, mesela Aleyna Tilki'den sonra e, Ediz'le de anlaşma yapıldı. Ve diğer sanatçılara da yakın mercek altına alındı.
Aha.
Başka sanatçılar da anlaşmalar yaptı.
Evet. Evet.
Bildiğim kadarıyla Aleyna Tilki'ye kadar e, yabancı yatırımcı e, yapım firmalarının öyle bir şeyi yoktu. Anlaşması yok.
Okey.
Ayda teşekkürler.
Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Ve görüşmek üzere. <laughs>
Sevgili seyirciler, konuğumuz Ayda ile programımızın sonuna geldik.
Ciddi olalım. <laughs>
Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güldürdün, çok eğlendirdin beni. Ben bundan sonra çok güzel bir gün geçireceğim.
İnşallah. Hep böyle mutlu, sevgi dolu, güler yüzlü olmanı diliyoruz.
İnşallah.
İyi ki bu güzel enerjinle bize konuk oldun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür.